Evet, birinci sorundayız. Annesi Yalçın'a bir miktar para vermiş ve alınacaklar listesindeki ürünleri marketten almasını söylemiştir. Alışveriş listesini gördük burada. Şunları alacağız. Alınacaklar listesinde bulunan ürünlerin marketteki fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. bir kilogram domates şu kadarmış. Buraya dikkat edelim. Bazısından iki almış, bazısından bir almış. Hemen bunun fiyatını bulalım domatesin. O zaman beş çarpı şunu altı yüz yirmi beş bölü yüz yazarsak o da ne olur? yirmi beş bölü on diye çıkar. Yani iki buçuk diye çıkar. beş çarpı iki buçuk. O halde domatese biz on iki buçuk ödeyeceğiz. bir kilo olduğu için yine on iki buçuk. Soğan. Şunu aynı şekilde iki yüz elli altı bölü yüz diye yazarsak o da on altı bölü on olur. Yani bir virgül altı olur. üç ile bir virgül altıyı çarparsak dört virgül sekiz yapar. Yalnız bundan iki kilogram alacakmışız. Kilogramı dört virgül sekizde. iki kilogram alırsam dokuz virgül altı öderim. Patatesten yine bir kilogram alıyorum. Yine bunu aynı şekilde on iki bölü on diye dışarı çıkar. altı çarpı on iki bölü on. Yani altı çarpı yetmiş iki bölü on yapar. O da yedi virgül iki yapar. bir kilo olduğu için yine yedi virgül iki ekliyorum. Maydanozdan bu da yirmi dört bölü on diye dışarı çıkar. O da iki paket, iki tane aldığım için kırk sekiz bölü on yani dört virgül sekiz ödeyeceğim. Bunların hepsini toplayalım ödeme, ödeme miktarını. on bir, on üç, yirmi bir, elde var iki, on bir, on sekiz, yirmi iki, iki de elde, yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. Buraya eklersek otuz dört virgül bir çıktı. Annesi Yalçın'a verdiği para T L cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Yalçın'ın listedeki ürünlerin alabilmesi için annesi Yalçın'a en az kaç T L vermesi lazım? O halde otuz dört virgül bire yetmesi için en az otuz beş T L vermesi lazım. Doğru cevap Bursa oldu.